Toplum neden sürekli bir kanaat önderine ihtiyaç duyar ya da neden sürekli bir e, idol ararız kendimize? Aslında bu biraz daha sorumluluktan e, kaçmak için yeltendiğimiz oyunlardan bir tanesi. Çünkü bu şekilde sorumluluklarımızı bölüştürmeye çalışırız. Yani kendimize bir ortak ararız aslında. E, bir karar alacağımız zaman eğer birini örnek alırsak aslında bu karar o kişiden gelmiş olur. Dolayısıyla doğrudan senin verdiğin bir karar olmaz. Ve eğer sonucunda e, hata yapmış olursan günün sonunda şunu söylemeye başlarsın. Tabii bilinçsiz bir şekilde kendine şunu söylersin. Aslında bu benim kararım değildi. E, bunu bu kişiden esinlenerek yaptım. Dolayısıyla o yaptığında ve eğer bu kişi e, ünlü bir kişi ise, yani bilinen bir kişi ise, toplumun önde gelenlerinden biri ise, tırnak içerisinde tabii, kime göre, neye göre. E bu noktada da bir şekilde yaptığın hatadan e, tatmin olabiliyorsun. Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı kendimize her zaman bir ortak ararız. E, işte bundandır ki her zaman kendimize bir idol ararız. Bu noktada bir sıkıntı yok aslında, bir e, insanın geliştirdiği bir savunma mekanizması da diyebiliriz buna. E, kendine karşı tabii ki. Ama asıl problem şurada. Şimdi eğer e, birini örnek alıyorsak doğrusunu ve yanlışını hepsini kabul ederek ve bunu iyi sentezleyerek yapmamız lazım. Yani mesela bu kişi bütün konularda, hiç kimse bütün bütün konularda iyi olamaz. Yani yanlış yaptığı ya da hata yaptığı konular vardır. Ama eğer sen bu kişiyi gözünde putlaştırırsan, e, büyük bir tabu haline getirirsen, e, sorgulanamaz bir yapı inşa edersen bu noktada işte o hastalıklı düşünceler e, baş gösterir. Yani e, koşulsuz, şartsız bu kişinin her dediğine ve her yanlışını e, onaylayacak duruma gelmeye başlarsın. Şimdi mesela atıyorum, bak çok uç örnekler vereyim. Bir adam mesela bir yazarı benimsiyor, tamam mı? Herhangi bir bir dehayı, yani bu Einstein olabilir, Schopenhauer olabilir, Nietzsche olabilir. Ne bileyim işte hani siyasetin içinden insanlar olabilir, devlet adamları olabilir. Bunu kendine örnek alıyor. Tamam, iyi güzel. Ee, bir noktada bunun doğrularını sahipleniyor. Kendi doğrularıymış gibi. Ama bir noktadan sonra Artık tamamen bu kişiyi benimsiyor. Diyor ki mesela diyor ki ben nihilistim diyor. İşte diyor ben nihilistim diyor. Ben diyor e, hayatta bir anlam olduğuna inanmıyorum. En kısa tabirle. Ya da diyor ben ateistim diyor. Ya kardeşim hani belli ki bir şeylerden etkilenmişsin. Hani okuyan bir kişi değilsin. Araştıran, kendini arayan bir kişi değilsin. E belli ki birkaç tane böyle noktadan bir şeyler irdelemişsin, çerçöp bir şeyler bulmuşsun, doluşturmuşsun onları karakterinin içine. Sonra da diyorsun ki benim kimliğim bu, ben buyum. Tamam güzel, iyi hoş, sen busun. Yani iyi aslında ne olduğunu da bilmiyorsun da hani ona dair de bir fikrin yok da tamam hadi kabul edelim ki sen busun. Sen hayatı anlamsız buluyorsun. Peki buna karşı argümanın nedir? Şimdi bu adam bunu söylerken bir de kendine hayatla baş edebilmesi için bir dayanak buluyor, bir fikir buluyor. Sen o noktada yarım kalıyorsun. Yani tamam nihilistsin, hayatın anlamı yok. Ne yapıyorsun? İşte hippivari bir yaşam tarzıyla kendini doğaya amaçsız bir şekilde savuruyorsun. Yani bak bunun, bu patolojik bir aslında hastalıktır gerçekten. Hani bunun altında şu sebepler yatıyor, tembellik yatıyor. Doğru olalım, tamam mı? Dürüst olalım kendimize karşı. Şimdi işte hippivari yaşamın sana ne faydası var? Sen bu nihilizm temelinde yola çıktın. İşte hayatın anlamı yoktur, şunun anlamı yoktur. Tamam. E, sabah kalktığında işte ailenden bir fert sana diyor ki kardeşim bir iş buldun mu? Oğlum, evladım, kızım, çoluğum, çocuğum kendine bir iş buldun mu? Ya da sen ne yapıyorsun? Şu sınavı geçebildin mi? E niye bu adam sana bunu sormaya hakkı var? Niye? Çünkü e bu adam senin okulun için para ödemiş. Yani mesela özel okul olmasına gerek yok. Sen okula gitmeyip, ailene destek olmayıp işte bir şeyler için zaman harcıyorsun. Ailen de e, destek olmamanı kabul edip ona göre ekonomiden kısıp okuluna ya da işte senden gelecek e, desteğe ihtiyaç duymadan e, kabul edip hayatlarına devam ediyor. Bu noktada sana bir emek vermiş oluyor yani. E biz şey diyoruz işte ya diyor ki benim diyor e, hiçbir ödeneğim olmadı bana karşı, bana karşı hiçbir şey ödenmedi, okuluma hiçbir şey ödenmedi. Tamam da bak mesela sen şunu kaçırıyorsun. Neticede bu insanlar, evet burada çok fazla sinek var bu havada, hava çok güzel ama çok fazla sinek var. Neyse şimdi bu insanlar sana bir şekilde bir emek vermiş. Bunun karşılığını yani beklemeseler dahi en azından kendin için bir şeyler yapmanı istiyorlar. Bu çok çok doğal bir şey yani. E ondan sonra sen mesela hayatın gerçekliğini kaçırıyorsun. Senin atıyorum mücadele etmen gereken bir ailen var, dostların var, arkadaşların var. İnsan kendi arkadaşlarına karşı da sorumluluk sahibi olabilmeli. Yani senin gerçeğin farklı ama sen tembelliğini e, tamamen legalleştirebilmek için, tembelliğini tamamen kabul ettirebilmek için kendine böyle bir yalan yaratıyorsun. Sonrasında günün yüzde seksenini yatağında Reels izleyerek, tembellik yaparak geçiriyorsun. E hayatın anlamı yok da yani peki bu seni nereye götürecek? Hani e, insan tamamen anlamsız yaşayamaz. Senin kendine bir noktada, senin kendine bir noktada bir şeyler bulman lazım. Sen ne yapıyorsun bu noktada? Dediğim gibi sadece bir düşünürün e, radikal bir fikrini ele alıyorsun. E daha sonra da bunun eğrisini doğrusunu düşünmeden bütün yönleriyle bu düşünürü kendine öncü kılıyorsun ve hatalarını da kendi yaşadığın yüz yılı, ülkeyi, aile durumlarını hesaba katmadan kabul ediyorsun. Bu çok büyük bir yanlış. Yani bu insanın kendinden kaçabilmesinin, yanlışlarından, sorumluluklarından kaçabilmesinin, kaça, kaçmasının en güzel yollarından birisi. Ama ben her zaman söylüyorum, sonuna kadar insan realist olmalı, sonuna kadar mücadele etmeli. Dediğim gibi bizim, yani ben kendi hayatları bana benzeyen insanlar için konuşuyorum. Bizim gerçekliğimiz farklı yani e, biz her şeyi tadan insanlar değiliz. Hani bir insan işte ekonomik olarak da değil yani geldiği toplum itibariyle, özgürlükleri itibariyle her şeyi e, tecrübe etmiştir. Ve sonra da demiştir ki kardeşim yeter, ben her şeyi tecrübe ettim. E, bu noktadan sonra da bana her şey anlamsız geliyor. Ben kendimi doğaya vuracağım. Bunu anlarım. Ama benim senin, bizim gibi adamların